Belediye Başkanımız Sayın Abdülhakim Ayhan bütün masrafını üstlenmiştir. Mahalleli adına buradan istifade edecek olan bütün Akçakale halkı adına ben huzurlarınızda başkana çok teşekkür ediyorum. Hizmetlerinin devamını diliyorum. Hayırla başladığımız gibi Rabbim inşallah hayırla tamamlasın inşallah.
Bu sene 6. yılımıza girmiş bulunmaktayız. Geldiğimiz dönemde Turgut Özal Mahallesi'nde kanalizasyon yoktu, su yoktu, okul yoktu, cami yoktu. İlk geldiğimiz dönemde altyapıyı bitirip kanalizasyonu döşedik. Ondan sonra su şebekesini döşedik. Okul yeri tahsis ettik ve okulumuz Allah'a şükür 32 derslik olarak hizmete açıldı. Güzel bir camimiz ortaya çıktı. Şimdi geriye kalan altyapıdan sonra tüm yolları parke taşı döşüyoruz. Çalışmalar devam ediyor. Bunun yanında tek eksiğimiz taziye evi. Vatandaşlardan görüştük. Eksikleri taziye evi olduğu söylediler. Ve biz bunu projelendirip bugün temelini atmış bulunmaktayız. İnşallah bütün mahallemiz sevinçle oturur. Yani her şey biz taziye evi diyoruz ama çok amaçlı kültür merkezi olarak biz burayı tasarlamış bulunmaktayız. Yani çok amaçlı salonumuzun başta Turgut Özal Mahallesi olmak üzere tüm ilçemize hayırlı olmasını diliyorum.